Bugünden geçmişe dönüp baktığımızda bir sürü şarkıya ruh vermiş, ses vermiş, gönül vermiş kadının hikayelerini sızıyla, acıyla hatırlıyoruz.
O gazino hayatı hayatımızı mahvetti o cinayet. Olmasaydı belki o ölüm olmazdı.
Sabaha karşı dört sularında araba bariyerlere çarpıyor.
Belki sıkıştırdılar arabayı, hiç bilmiyorum ki.
Esengül gerçekten bir trafik kazasında mı öldü
Ben kaza olduğuna inanıyorum.
yoksa öldürüldü mü?
Suikast. Şahitlik yapmıştı çünkü.
Fakat olan yirmi beş yaşında bir kadını oluyor, genç bir kadını oluyor.
Çok zor, kardeş acısı çok zor. Allah kimseye vermesin.
Ve şöhretinin en parlak zamanında çok iyi şarkı söyleyen gencecik bir kadın beklenmedik bir şekilde hayata gözlerini yumuyor.